Arkadaşlar merhabalar, hepinize sevgiler, selamlar. Sevgili arkadaşlar, kıymetli sanatçımız Ferdi Tayfur Beyefendi'nin cenaze töreni belli oldu. Cenazesi dört Ocak Cumartesi günü saat on ikide Atatürk Kültür Merkezi'nde yapılacak anma töreninin ardından Emirgan'da Çınaraltı Camii'ne götürülecek ve burada ikindi namazında kılınacak cenaze namazının ardından cenazede, cenazesi Yeniköy'deki aile mezarlığına defnedilecek sevgili arkadaşlar. İşte biz de buradan siz kıymetli e, Ferdi Tayfur sevenlerini bilgilendirmek istedik. Bu arada sevgili arkadaşlar, kıymetli sanatçımız, milyonların sevdiği e, baba sanatçı Ferdi Baba'ya Allah'tan gani gani rahmet diliyoruz. Başta ailesi olmak üzere bütün sevenlerine ve milletimize başsağlığı ve sabırlar diyoruz. Biz de sevgili arkadaşlar biliyorsunuz Şener Bozbey İstanbul'un Sesi olarak e, ünlülerimizin cenaze törenlerini çekiyoruz ve oraya gelen ünlü kişilerle de röportajlar yapıyoruz. Hepsini sizler için yapıyoruz. Bu arada e, YouTube'da Şener Bozbey İstanbul'un Sesi kanalımıza abone olmayı e, ve e, kanalımızdan bizi takip etmeyi ve videolarımızda paylaşmayı unutmayın lütfen. Tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.